Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Size arkadaşlar yine pozitif negatif sayılarla ilgili bir soru çözeceğim. Yine bu soruyu sınıfta çözüyorduk öğrencilerimle ve ben çözümü yaptığımda "Hocam, hiç o yöntem aklımıza gelmezdi" dediler. Bakalım o yöntem neymiş? Şimdi A, B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar, bize K ve L'yi bu şekilde tanımlamış ve arkadaşlar K ve L'nin işaretleri biliniyormuş. Bu üç ifadeden, bu yani ifadelerdeki sayılardan hangilerinin işareti kesinlikle bulunabilir demiş bize. K'ya bakıyorum. A küp var, B kare var, C var. Hepsi çarpılmış. L'ye bakıyorum. B, C üzeri 5, A üzeri 4 var. Çarpılmış. K ve L'nin işaretlerini biliyorum. Nasıl yapabilirim? Şöyle seçeneklere baktığımda bölmeli ifadeler gördüm ben arkadaşlar. O yüzden şöyle düşündüm. Dedim ki madem K ile L'nin işaretini biliyorum, birbirine böleyim. Tamam mı? Bakın böyle bölüyorum. Ufak tefek sadeleştirmelerimi yapıyorum. A küple A üzeri 4'ü sadeleştirebilirim. Her ikisini A küpe böldüm. Burada A kaldı. B kare ile B'yi sadeleştirdim. Burada B, burada 1 kaldı. C ile de C üzeri 5'i sadeleştirdim. Sade halini yazayım size arkadaşlar. Payda B kaldı. Payda kısmında da şöyle bir ifade kaldı. Bu arada bu K bölü L'nin işareti biliniyor. Tamam. Sonra şöyle bir yorum yapıyorum. C'yi bilmiyorum ama C üzeri 4'ün işareti kesinlikle ne? Artı. Arkadaşlar tekrar ediyorum. C'yi bilmiyorum ama C üzeri 4'ün işaretinin kesinlikle artı olduğunu bilebilirim. Tamam. Burayı biliyorsam, çarpma işlemini biliyorsanız artı varsa, mesela B bölü A işlemi artıysa artı ile artının çarpımı artı gelecektir. B bölü B ifadesi eksi, pardon, B bölü A ifadesi eksi ise artı ile eksinin çarpımından eksi gelecektir. Yani bu artı işaretinin çarpmamın sonucuna bir çarpmamın daha doğrusu sonucunu değiştirmiyor. O yüzden ben madem bu şu ifadenin tamamının, şuranın tamamının cevabını biliyorsam aslında şu an B bölü A'nın da cevabını ne yaptım? Buldum diyebiliyorum. Şimdi seçeneklere gelecek olursak arkadaşlar. Az önce ben size neyi ifade ettim? C üzeri 4'ün işaretini bildiğimi söyledim.
C üzeri 4 artı. Ama C'yi bilemem. O yüzden C olan seçenekleri direkt burada eleyebilirim. Peki diyeceksiniz hocam 2 kaldı. Hani A bölü B yok. B bölü A varsa A bölü B bunun sadece ters çevrilmiş halidir. Değil mi? İşaret olarak değişiklik yoktur. Sadece ters çevrilmiş hali olduğu için burada arkadaşlar kesinlikle yalnız 2'nin cevabını bulabiliyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.